Bayram geldiğine göre efsanemizi tekrar hatırlayalım. Senin de alacağın olsun Sümeyye. Kız Sümeyye, iyi ki beni sahiplendiniz ha. Kedi köpek olsa yaş mamadan aşağısını yemez. Ama bak ben ne bulsam onu yiyorum. Sümeyye bu arada baban da çok garip adam. Beni ne zaman görse yengeye dönüp bayrama kaç ay kaldı kız diye soruyor. Bayram ne onu anlamadım da bıçak falan almak lazım dedi. Savaşa gidecek galiba. Çok üzüldüm baban için Sümeyye. Ama sen üzülme tamam mı? Bayramda babana bir şey olursa ben sana bakarım.
Herkesin bayramını kutladın, benimkini niye kutlamıyorsun lan?
Aradım açmadın. Daha ne yapayım lan manyak?
Namazdaydım, sessizde kalmış. Neyse affettim seni. Gideyim de kurbanımı keseyim.
İyi hadi Allah kabul etsin. Ne kesiyorsun bu bayram?
Yedi porsuk birleşip pitona girdik. Gerçi ben bir de kobra keseceğim. Durumum var nasılsa. Neyse tutma beni. Takipçilerine selam söyle, hepsinin bayramlarını kutlarım.
Tamam söylerim. Hadi iyi bayramlar.